Beyim, eve gidelim beyim. Saat çok geç oldu.
Bu gece kıyamet gecesi. Bırak geçsin.
Dur dur, ne yapıyorsun? Hanımefendi ne oldu? Ölmek için bizim otobüsü mü buldunuz ha? Dikkat etsenize. Nereye gidiyorsunuz?
Bu otobüs nereye gidiyor?
Bu araba Karaçi'ye gidiyor.
Ben de Karaçi'ye gitmek istiyorum.
İyi tamam, gelin oturun. Acelemiz var, hadi. Karaçi'ye yeni bir yolcumuz var. Hadi kaptan, hadi gidelim. Hadi. Hadi hadi gidelim hadi. Al abla. Paranın üstü. Al bakalım. Başka para üstü almayan kaldı mı? Bilet. Hadi abla, parayı alayım lütfen. Hadi. Başka bilet almayan kaldı mı? Evet, başka kim bilet istiyor? Hadi abla. Parayı ver, biletini al. Haydarabad'dan Karaçi beş yüz rupiye abla. Hadi ver.
Benim, benim hiç param yok.
Ne? Paran yok mu? Eğer paran yoksa otobüse neden bindin? Paran yoksa otobüsü durdururum, tamam mı? Para yoksa bilet yok. Hadi. Hadi kaptan. Durdur otobüsü hadi.
Hayır hayır ben... E, beni otobüsten indirmeyin lütfen. Karaçi'ye gitmem gerek mutlaka.
O zaman parayı ver, tamam mı? beş yüz rupi hadi.
Sen hiç birine çarpıldın mı?
Ben hayatımda kimseyi sevmedim beyim. Kimseyle evlenmedim. Kimse benim karım olmadı. Ve birine ne çarpıldım, ne de sizin gibi birine aşık oldum. Ben kimseyi kendimi unutacak kadar sevmedim. Ben neysem hep o oldum. Ama kendimi başkalarının yerine koyabiliyorum. İçlerindeki acıyı hissedebiliyorum. Onların ızdıraplarını görebiliyorum.
Ben şimdiye kadar birine çarpılmadım beyim.
Ama ben ona çarpıldım Baktu.
Gidip ondan özür dileyin beyim.
Peki özür dilemekle kendimi affedebilir miyim?
Her istediğiniz olmayabilir beyim. Ama eğer kendi canınızı tehlikeye atabiliyorsanız, kendinizi de affedebilirsiniz. Çabuk olun beyim. Yoksa çok geç kalabilirsiniz. Eve gidin. Şafak sökmek üzere efendim.
Doğru söylüyorsun. Çabuk olmazsam çok geç kalabilirim. Gidelim. Kalbini yoklamaya devam et. Orada birçok sır saklı olmalı.
Sizin için yüz kere ölürüm beyim. Yüz kere ölürüm.
Han! Han!
Kerim!
Bu ne cüret? Ben öldüm mü? Hanı nasıl böyle çağırırsın? Sende hiç edep utanma yok mu?
Şey, söyleyeceğim şeyi sadece Han'a söyleyebilirim.
Sen önce bana söyle, ben ona söylerim.
Bak Tu, bu ailevi bir mesele.
Ne oldu?
Şey, şey, dün gece...
Mirab! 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 Mirab nerede? Mirab nerede?
Herhalde odasındadır.
Odasında değil.
O zaman bilmiyorum.
Sorun ne Murtasım? Ne oldu?
Mirab odada değil.
Odada değil mi? O zaman burada bir yerdedir. Azra, sen git diğer odalara bak.
Peki.
Peki sen neden bu kadar endişelisin? Siz Mirab'la kavga mı ettiniz, tartıştınız mı? Söyle. Murtasım, sana bir şey soruyorum. Sorun ne?
Bir şey yok anne.
Mirab yok ama yüzüğünü buldum.
Beyim, bekçi bana Mirab Hanım'ın dün gece evden çıkıp gittiğini söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.